Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size karnıyarık yemeği yapacağım. Hem de yağda kızartmadan. Bunun için altı adet patlıcan, yarım kilo kadar kıyma, üç tane çarliston biber, üç tane küçük boy soğan, iki yemek kaşığı salça, iki üç yemek kaşığı kadar patlıcanlarımı ovmak için zeytinyağı, maydanoz, bir tatlı kaşığı karabiber ve tuz kullanacağım. İlk önce patlıcanlarımı soymayla başlayacağım işe. Patlıcanlarımı soydum. Diğer malzemelerimi de hepsini doğradım. Şimdi kıymamı kavurmaya başlayabilirim. Evet, tencereme iki yemek kaşığından biraz fazla yağ koydum. Evet, şimdi patlıcanlarımı yağlayacağım. Sonra da fırın poşetine koyup pişireceğim. Şöyle ilk önce şöyle ufak bir çizik yapmak istiyorum hepsine. Şimdi patlıcanlarımızı yağlayabiliriz. Şöyle elime bir miktar yağ alacağım. Sadece bu, bu kadar. Hem böylelikle kızartmamış da olacaksınız. Fazla da yağ çekmemiş olacak. Bu fırın poşetinde de yumuşacık olacaklar. Şimdi sırayla malzemelerimi ekleyeceğim. Soğanımı da biraz kavuracağım. Patlıcanlarımı önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında pişene kadar tutacağım. Karabiberimi de ekliyorum. Biraz da maydanoz atacağım içine.
Tekrar karıştırıp altını kapatacağım. Bunlarımı alabilirim fırından. Yaklaşık elli dakika kadar pişirdim. Evet, şöyle poşeti açabiliriz. Gördüğünüz gibi iki kaşık yağla patlıcanlarımız yumuşacık oldular. Şimdi içlerini dolduracağım ve tekrar salçalı su yaparak bir on dakika kadar daha fırında pişireceğim. Salçalı suyunu da dökeceğim. Ondan sonra on dakika kadar tekrar pişireceğim. Patlıcanlarımız pişti. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.